Herkese merhaba. Ailenizin teknoloji kanalı Cepkolik YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Oppo'nun yeni piyasaya sürdüğü akıllı telefonu Oppo A yetmiş ikiyi birlikte inceleyeceğiz. Evet, kutu tasarımına gelecek olursak Oppo A yetmiş ikinin kutu üzerindeki e, telefon renklerine ait bir kutu tasarımını görüyorsunuz. Şöyle sağdan, aşağıdan, alttan, üstten göstereyim. E, sağ üstte dört gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt dahili hafızayı e, anlatan bir ibaresi var. Kutuyu yavaşça açalım. Bakalım içerisinden ne çıkacak. İlk önce bir ön kutu çıktı bunda. Bir türlü elime gelmedi. Bunun evet yukarıda baktığımız zaman şöyle yukarı atalım. Bir tane e, şeffaf plastikten ama sert, güzel, ben beğendim açıkçası. Bir telefon kılıfımız var. Oppo garanti belgesi ve hızlı başlangıç kılavuzu var. Ben telefonların yanında bu tarz kılıf gönderilmesini seviyorum açıkçası. Hani zaten telefonu almışsınız, ekstra bir masraf yapmanıza gerek kalmadan, işte ekstra beklemeye veya gitmeye gerek kalmadan sizi e, bir ihtiyacınızı gideriyor. Evet, telefona geldiğimiz zaman şöyle şu şekilde zaten bazı özelliklerini burada görebiliyoruz. E, bin seksen piksel Neo Display e, ekran, kırk sekiz megapiksel e, All Quad kamera, yani işlemci destekli kamera, e, beş bin miliamper bataryası ve on sekiz watt hızlı şarj desteğiyle Oppo A yetmiş iki bizi karşılıyor. Şu şekilde kılıfını da açalım. Şuraya koyalım. Hemen arkasından şu jelatini de çıkartalım. Evet, gördüğünüz gibi Oppo A yetmiş iki şu şekilde. Oppo A yetmiş ikiye döneceğim. Ancak kutunun içerisinde başka neler var onlara bakıyorum. Ee, burada bir tane sim kart e, iğnemiz var. Şunu da çıkartalım. Bu da kenarda kalsın. Kutunun içinden on sekiz wattlık e, bir hızlı şarj adaptörümüz çıkıyor. Onun yanında kulaklık var. E, kulaklıkta iPhone'da görmeye alıştığımız bir model kulaklık. Yalnız içi yeşil. Bunu da şimdilik bunun içinden çok çıkarmayalım. Birazdan bakacağız. Ve alıştığımız gibi zaten Type-C kablosu. Bunun uzunluğunu merak ettim. Şunu bir kablosundan, jelatinden ayırabilirsem. Şunu da kenara kaldıralım. Evet, yani çok uzun değil açıkçası. Ee, yani eğer e, priziniz ya da işte taktığınız dörtlü üçlü prizler e, fişiniz şeydeyse, yerdeyse veya işte masadan bayağı aşağıdaysa bu çok kullanışlı olmayabilir. O yüzden e, bilgisayarınıza hızlı şarj e, uygulamalarını indirerek de en azından bir nebze daha batarya e, performansını yakalayabilirsiniz. Bunu da şimdilik ileri koyalım.
Tekrar A yetmiş ikiye dönelim. İlk olarak elinize aldığınızda polikarbon gövde elde hoş bir hissiyat yaratıyor. Yani maalesef yeni vergilerle birlikte artan telefon fiyatlarından ötürü hani üç bin üç yüz T L'lik fiyatıyla giriş seviyesi sayılıyor artık bu telefonlar. Ee, ama bu seviyenin bir tık üstünde bir malzeme kullanmış diyebiliriz e, gövde kaplamasında. Ancak toza ve suya karşı yine dikkatli kullanılması gereken bir telefon. Çünkü Oppo bu konular e, hakkında kesin bir iddiada bulunmadı. Arkadaki renk geçişleri oldukça güzel, canlı. E, mor ve mavi rengi de kapakta hoş gözüküyordu. Ancak benim gibi daha yaz tonlarını sevenler bu rengi de tercih edebilir. Telefonumuzun sol tarafında bir adet sim kart girişi, e, ses açma kapama tuşları, sağ tarafında ise power tuşu var. Power tuşunun şöyle bir özelliği var. İçerisine e, parmak okuyucuyu entegre etmişler. Yani bu ne demek? Siz telefonunuzu şu şekilde tutarak e, hem açabiliyorsunuz hem de tuş kilidini de açabiliyorsunuz. Yani tek seferde e, tek bir hamleyle iki işlemi birden gerçekleştirebiliyorsunuz. O açıdan bence kullanışlı olmuş. Alt tarafa baktığımızda üç buçuk milimetrelik bir kulaklık girişi, onun yanında da U S B Type-C e, şarj girişi olduğunu görüyoruz. Telefonumuzun ekran, kamera, e, sistemsel özelliklerine geçmeden önce çok kısa da batarya ömründen bahsetmek istiyorum. E, A yetmiş iki beş bin miliamperlik bir bataryaya sahip. Bu da aslında seri kullanımda bile şarjınızın uzun süre dayanabileceğinin bir göstergesi. E, kutu açılışında bahsettiğimiz, hemen şurada şöyle göstereyim. E, bahsettiğimiz adaptör de on sekiz watt gücünde. Yani ortalama kırk beş dakika bir saat e, aralığında telefonunuzu şarj edip gün içerisinde istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. E, son olarak şu detayı vermek istiyorum. Bu telefonda kablosuz şarj özelliği yok. E, o yüzden bu sizin için önemli bir detaysa bu telefonu e, tercih edip etmeme noktasında bunu göz önünüzde, göz önünde bulundurabilirsiniz. Evet, artık telefonumuzun kurulumunu yapalım. Ee, bakalım A yetmiş iki bizlere ne imkanlar sunuyor? En çok merak edilen iki özelliği, yani kamera ve oyun performansını hep birlikte görelim. Evet, kurulumlarımızı hızlıca tamamladık. Ee, artık telefonumuzun sistemsel özelliklerini, içindeki uygulamaları incelemeye geçebiliriz. Şu detaydan bahsetmek istiyorum. Kameralara tekrar geri döneceğiz ama e, bazı telefonlarda e, te-, kamera şu ortada bulunuyor. Yani ortanın biraz daha aşağısı olabiliyor. E, genelde telefonları parmaklarımız, yani şu, şu şekilde kullandığımızda mesela ortadan çekip e, indiriyoruz. Bildirimlere ortadan bakıyoruz veya oyun oynarken yine aynı şekilde şu şekilde tuttuğumuzda telefonumuzu birazdan P U B G testinde de göreceğiz. Hani sürekli e, telefonun özellikle orta yukarısı çok kullanım, e, en çok kullanılan alanlardan bir tanesi. Kameranın sol üstte olması Android sistemler için zaten e, en mantıklı durumlardan biri. Çünkü geriye dönmek istediğinizde bu aşağıdaki tuşu kullandığınız için sorun yaşamayacağınız bir olay. Yani bu sol üst taraf e, en az kullanılan alan olmuş. Buraya konumlandırmak gerçekten e, güzel bir düşünce.
İlk olarak ekran kasa oranı gözüme çarpıyor. Yani bu fiyat bir telefon için gayet tatmin edici. Aşağı yukarı yüzde seksen seksen beş oranında bir e, ekran kasa oranı var diye tahmin ediyorum. Ekranımız altı buçuk inç, bin seksene iki bin dört yüz Full H D Plus bir çözünürlüğe sahip. I P S bir ekran. Yani I P S ekran nedir? Onu da çok kısa açıklayalım e, bilmeyen izleyicilerimiz varsa. I P S ekran, siz ekrana direkt karşıdan bakmadığınızda oluşan renk değişimlerini, görüntü bozukluklarını, yansımaları engelleyen bir model. Şöyle baktığınızda da mesela şu şekilde göstereyim. Biraz daha yakından. Netleyecek mi? Evet. Şu şekilde. Yani aşağıdan, sağdan, soldan baktığınızda, mesela şu şekilde baktığınızda bile ben burada e, ne açtığımı, ne yaptığımı çok rahat bir şekilde görüyorum. I P S ekran olmadığı zaman zaten direkt burada e, görüntü farkları, ışık farkları oluşmaya başlıyor. Bu da kötü bir deneyim oluşturuyor açıkçası. O yüzden e, bu fiyatta bir telefonda, giriş seviyesi fiyatında bir telefonda e, I P S ekran kullanılması bence güzel bir özellik. Yani artık her şeyi de mobilden üret, tükettiğimiz için hani bütün videolarımızı mobilden izliyoruz. E, bütün zaten sosyal hayatımız telefon üzerinden döndüğü için I P S ekran çok da göz ardı edilmeyecek bir özellik olduğunu düşünüyorum. Oppo'nun bu kadar özellik eklediği bir ekranı korumayı unutmaması beni sevindirdi. Ekranımızın üzerinde zaten Corning Gorilla Glass üç özelliğini taşıyan, teknolojisini taşıyan e, bir ekran e, koruyucu da var. Bu ne demek? E, çatlamalara, çizilmelere, derin kesiklere karşı e, ekranınızı koruyan bir teknoloji. Oppo kutusunun içinde sadece telefon bulunmuyor. Telefonun yanında da ihtiyaç duyabileceğiniz temel aksesuarları da yanında gönderiyorlar. E, buradan da Oppo'ya teşekkür etmiş olalım. Sistemsel özelliklerine gelecek olursak, bu tarz telefonlarda alışık olduğumuz bir yonga seti olan Snapdragon altı yüz altmış beşin iki gigahertz sekiz çekirdek versiyonu kullanılmış. Bence gayet yeterli. Zaten birazdan oyun testi de kendisinde test edeceğiz. P U B G Mobile'ımızı indirdik. Ee, Snapdragon'un yanında dört gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt dahili hafıza imkanını bizlere sunuyor Oppo. Yani yüz yirmi sekiz gigabayt zaten çok yüksek bir kapasite. Bilgisayarlarda bile yüz yirmi gigabayt S S D'ler hala iş görüyor açıkçası, ben kullanıyorum. Ee, ancak benim işim telefonla, ben dizilerimi sezon sezon indirir izlerim, işte envai çeşit oyun oynarım, üç yıl dört yıl önceki fotoğraflarıma da dönüp dönüp bakarım diyorsanız ek olarak iki yüz elli altı gigabayt harici hafıza kartı imkanı da bu telefonla birlikte sizlere sunuluyor. Çok kısa arayüzünden ve içinde bize kurulumla birlikte gelen uygulamalardan da bahsetmek istiyorum biraz. Ön tarafta gördüğünüz gibi klasik bir Android ekranı var. Ee, burada gördüğünüz gibi takvim, saat, hava durumu, ayarlar, e, Google uygulamaları, Google Chrome, Duo, YouTube Music bile şu anda uygulamanın içinde var. Kendisi yüklenmiş olarak geldi. Burada bir oyun alanı ve Solup diye bir uygulama görüyoruz. Onlara geleceğim. Oppo Relax var. Dilerseniz Oppo Relax'a bir bakalım. Ee, Oppo Relax iç huzuru bulabileceğiniz seçenekler diye bir ana başlığı var. Oppo Relax beyanı rahatlama egzersizleriyle stres atmanıza ve zihninizi sakinleştirmenize yardımcı olan bir uygulamadır diye başlıyor. Bunu bir kabul edelim. Uygulamanıza izin verilsin mi? Reddet dediğimizde devam ediyor mu? Evet. Nefes alma egzersizleri. Evet, burada e, işten döndüğünüz zaman veya hafta sonu kendinize ayırdığınız vakitlerde meditasyon yapmak isteyenlere veya işte rahatlamak isteyenlere bu şekilde bir e, uygulama sunmuşlar. E, diğer uygulamalar bölümüne geçtiğimiz zaman Play Store, kamera, fotoğraflar, e, müzik, ses kaydedici, Office Suite, e, Google Play filmler ve T V, e, daha önce yan telefon kopyalama, telefon yöneticisi, bunlar sık sık telefon değiştiren kullanıcılar için gayet faydalı uygulamalar. E, bu Solup uygulaması bildiğim kadarıyla bir video uygulaması. Hemen açalım. Evet, öyleymiş, doğru hatırlamışım. Burada anılarım kısmı var. Video oluştur. Buradan girip video oluşturabilirsiniz. Zaten bir diğeri de P U B G. Bir de burada oyun alanı var. Oyun alanında e, Snapdragon yani Yonga sistemi firmasının, işlemci firmasının e, HyperBoost ile birlikte işbirliğiyle çıkmış bir uygulama. Yani bu ne anlama geliyor? Siz buraya oyunlarınızı entegre ettiğiniz zaman e, sizin telefonunuzun performansını, telefonunuzun sistemsel özelliklerini e, oyuna aktarıyor, oyuna yönlendiriyor ve e, daha akıcı, daha kaliteli oyunlar oynamanıza olanak sağlayan bir uygulama. Evet, dilerseniz daha fazla uzatmadan en çok beklenen iki özellikten birine yavaştan geçiş yapalım. Kamerayla başlamak istiyorum. Ee, ilk önce ön kameramız on altı megapiksellik bir ön kamerası var. Ee, şu anda kameralarımızın zaten ben anlattıkça e, aynı ortamda çekilmiş kamera fotoğraflarımızı göreceksiniz. Oradan da kameraların fotoğraf performanslarına bakabilirsiniz. Arkada dört tane kameramız var. Ee, en üstteki sekiz megapiksellik bir e, ultra geniş açılı bir kamera. Onun altındaki yirmi sekiz megapiksellik bir ana kamera. En alttaki iki tanesi de e, bir tanesi derinlik ve diğeri de siyah beyaz sensörlü kontrast kamerası. Ya bence bu fiyattaki bir telefon için hiç fena değil. Ancak video konusunda bir tık memnuniyetsizliğimi dile getirmeliyim. Belki o da fotoğraf kadar iyi olabilirdi ama o zaman da bu fiyattan daha pahalıya da satılabilirdi. Biliyorsunuz ki bu tarz özellik ürünlerin fiyatlarında artışa sebep oluyor. Evet, kamerayı deneyimlediğimize göre artık oyun severlerin en çok merak ettiği bölüm olan e, P U B G Mobile testimize geçebiliriz. Şöyle bir yandan da basayım açılsın. Evet, şu anda karakter yaratma ekranındayız. Ee, bakalım kendim gibi kel ve sakallı birini oluşturmaya çalışayım. Bu yüz şekli. Tamam. Sakal ver bize. Tamam. Bu da olur. Kullanıcı adı.
Cepkolik diyelim şu şekilde. Evet, bu ismi büyük ihtimalle Arda arkadaşım daha önceden aldı. Evet, random bir isim girdik. Sonunda e, oyuna başlıyoruz. İlk izlenimlerim şu şekilde. E, telefonun ses performansı güzel bu arada. Yani oyunun müziklerini canlı bir şekilde e, kulağıma veriyor diyebilirim. Yani kulağa canlı geliyor. Evet, şu anda oyunun e, ısınma alanındayız gördüğünüz gibi. E, hemen şu noktada özelliklerimiz nerede? Onu bulmaya çalışayım. Evet, burada buldum. Evet, özelliklerimize baktığımızda grafikler diyelim. Grafikleri H D'ye daha sonra alabiliyormuşuz. H D R'da büyük ihtimalle öyle. Dengeli veya akıcı yapabiliyoruz. E, kare hızı, cihaz çok ısınır, oyun takılmaya başlar veya şarj azalırsa e, ayarın kalitesini düşür demiş. Şu anda orta bizim için yeterli. E, bu şekilde. Zaten diğerleri de tuş ayarları oluyor. Şu anda da bakalım uçaktayız. Birazdan atlayacağız. Evet, bayıltan bayıltana birbirine. Bir silah bulduk mu? Hayır, ama şurada bir şeyler var. Tamam, evet, şimdi silahlar bulduk. Evet, tam kask da bulduk. Tamam, güzel. Şimdi meydana çıkabiliriz. İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel harekat. Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuklar. Dağ bayır, çayır çimen geze geze düşman avlamaya çıktık. Gözümüzün içine bakacak bir delikanlı bulamıyoruz. Buradan Kenan komutana selamlar olsun. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi varan bir. Atmadan vuruyoruz artık düşmanlarımızı. Evet, şu anda gördüğünüz gibi bir beş dakikadır oynuyorum neredeyse. Yani hani işte uçaktan atladık. iki üç adamla karşılaştık. Haritayı bir en üstünden en altına geldik. Ben herhangi bir donma, takılma, aksama yaşamadım. Oyun yağ gibi akıyor. Evet, yine, yine arkadaşlar kurşun yedik. Sol yanımızdan gel. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu telefonun leş garantisi varmış. Oppo'dan yetkililer beni aradı şu anda. Yeni gelen bilgiye göre Oppo en az beş leş garanti ediyor.
Haberiniz olsun. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar girdiğimiz ilk oyunu kazandık. Bu da Cepkolik izleyicilerine armağanımız olsun. M V P değiliz ama sağlık olsun. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bu tarz incelemelerin gelmesini istiyorsanız merak ettiğiniz ürünleri yorumlarda bizlere belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.